Evet, sıfırdan Roblox'a başlıyoruz. Hmm. Bakalım hemen. Buraları seri bir şekilde geçelim. Evet, seriden kaydolduk. Bakalım. Hmm. Arkadaşlar açıkçası benim ilk seferim bu. Yani Roblox nedir? Nasıl giriş yapılır? Mantığı nedir bilmiyorum. Ben de sizinle beraber oynayarak açıkçası öğrendim. Benzer fikirli insanlarla takılmak ve rol oynamak için bir yer. Şehri keşfedin. Oynadığınız için teşekkürler. Arkadaşlar bu gerçekten güzelmiş. Sunucu boyutu yirmi bir diyor. beş yüz elli yedi bin kişi oynamış. Süper kahraman olayı var. iki nokta iki. Bir saniye, bu nedir tam olarak? Bence şöyle en çok oynanandan bir başlayalım. Ee, evet, başlattık bakalım. Sizinle beraber öneri öğreniyorum. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Zor uzman olsaydı kesinlikle onu seçerdik ama. Evet, bence üçüncü şahıs her zaman daha iyidir. Tamam. New Berry Plush. Yeni Berry Plush. Limitli sürede YouTube'da Fat Peps olarak arayabilirsiniz diyor. Bakalım şöyle. En iyi oyuncu Timay. Evet, geldik buraya.
Etrafına dağınık Kokoi mağazasına benzersiz eşyalar almak için kullanabilirsin. Şimdi oldu. Evet, şu ayıcığı da alalım. Yes. Ellerinde sıkıntı mı var? Sanki kontrollerde birazcık sıkıntı var gibi. Evet. Bunları alamıyoruz. Terbiyesiz. Osurdu bir de. Terbiyesiz Maxio. Sen bir terbiyesizsin Maxio. Neden osuruyorsun? Söyle bakalım Maxio. Neden osurdun? Utanmaz arlanmaz Maxio. Neyse. Ha, şimdi anladım. Tamam. Evet. Şuradan şöyle bir girelim. Ne yapıyor? Maxio bize artistik yapıyor herhalde. Şöyle bir aşağıya bakalım. Evet. Paralarımızı alalım. Evet, buradan böyle geldik. Hop. Hop. Yapma be. Biraz da elim terli. Acaba ondan olabilir mi arkadaşlar? Ayda senin gibi hareket et. Yer çekimi kolası. Hayır, istemiyorum. Biraz da aceleciyimdir açıkçası böyle oyunlarda ama. Biraz da onun da etkisi var. Evet, kolsuz da diyebilirsiniz açıkçası. Şöyle. Biraz da kasma da var. Evet, merdivene geldik. Çıkalım şunu şöyle. Hop. Şurada altın mı var? Evet. Bakalım bu neymiş? Vay vay vay. Evet. Şuna bir basalım. Oo. Çok iyi. Evet. Ben bu Roblox'u sevmeye başladım. Neden bugüne kadar denemedim bilmiyorum. Silahlar nesneleri yok etmek veya düşmanlara saldırmak için kullanılabilir. Onun için bu simgeye tap. Herhalde. Şunu bir... Aa, tamam. Nice. Güzelmiş. Nibuht.
Basma. Basayım. Lütfen memur bey, lütfen rica ediyorum. Beni yalnız bırakın. Memur bey, beni yalnız bırakır mısınız ya? Neden zıplayamadım ben şimdi? Hayda. Ya bu adam beni niye tuttu? Bak. Beni mi görüyor bu? Sude çekil önümden. Bıyıklı, bıyıklı dayı bizi kovalıyor. No, no, no. Al işte. Yine düştük arkadaş. Memur bey, lütfen gelin de işimize bakalım haydi. Sizi bekleyemeyiz bütün gün. Evet, geldik buradan. Şöyle gerilelim. Yok, gene düştük. Arkadaşlar biz bu işi yapamayacağız mı? Ne diyorsunuz ya? Vallahi bu memur dayı bizi yakalayacak gibi. Hop hop. Genişten gidiyoruz. Evet, bu sefer geçtik vallahi. Ya bu hangi pislik osurup duruyor? Midem bulandı ha. Sude. Allah seni bildiği gibi yapsın Sude. Dikkatim bozuldu Sude. Ya Sude, zar zor yaptığımız şey senin yüzünden düşüyoruz ya. Memur abi bak bak gene bir pislik osurdu. Abi neden sürekli osuruyorsunuz ya? Ya biz sizin osuruğunuzu duymak zorunda mıyız kardeşim? Allah Allah. Lan. Yok. Gerçekten bende bir sıkıntı var. Yani ondan emin olmaya başladım. Ellerim de aşırı terledi şu anda. Heyecanda. Vallahi tuttu beni. <laughs> Ya arkadaşlar gerçekten zormuş ya bu. Ne bu? Beri satın al. Ya memur satın alınır mı ya? Lütfen ya. Oha, buradan da gelmezsin. Bırak peşimi, bırak. Bırak peşimi. Evet, buradan böyle geldik. Hop. Bak. Ya pislik, ben de dedim kimmiş bu. Meğersem polis osurup duruyormuş ya. Of. Eyvah eyvah. Gerçekten rezillik ya şu an. Herkes geçti, ben kaldım. Ulan bu bizi her kovaladığında osuracaksa.
Başka bir şey bulmamız lazım. Arkadaş zıplıyoruz olmuyor. Hopluyoruz olmuyor. Yürüyoruz koşuyoruz olmuyor. E nasıl geçeceğiz lan biz burayı? Bakalım bir sakin sakin bir geçelim. Bu muydu yani? İlla böyle sakin sakin mi geçelim? Arkadaş ya, neymiş? Düştük buradan aşağı. Bizim adamın da tipi çekilebilecek gibi değil. Şu paraları. Big Max Best. Şu paraları şöyle alalım arkadaşlar. İnşallah içeride kimse yoktur. Bu ne? Şuradan bir inelim, atlayalım aşağı. Düşmanları öldürmek için silahları kullan. Tamam da bunlar benim düşmanıma benzemiyor ama. Neyse düşmanmış. Thanks. Elma elma düştü sanki ama. Neyse. Şunu da alalım şuradan. E istemem. Jetpack metpack. Şimdi şuradan şöyle geliyoruz. Hop. Bir daha. Bayağı bir herhalde yiyecek ekmek fırınımız var ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bak şimdi. Evet. Şunu alayım. Oh. Isındım da bir güzel. Oh. Hmm. Şunu şuradan şöyle. Evet. Ya bu köprü bile. Al işte. Yahu köprünüz bile kırık dökük be arkadaş. Ne biçim insansınız siz yahu. Uzak dur lan. Uzak dur lan benden. Al işte. İlk işim güzel bir telefon almak olacak. Ha tamam. Combo yapabiliyoruz ya. Gerçekten kasmaya başladı. Şu kapıyı şuradan şöyle açalım. Haydi arkadaşlar haydi. Hop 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 hop. Öldürdüler beni.
Direkt atladık aşağıya. İntihar ettik ya. Neyse, ne olur ne olmaz biz şunu bir alalım. Hoppa. Aa. Neden ben oraya atlayamadım ya? Şu parayı da gelmişken alalım. Yok ya. Eski stil. Devam. Yok aynen. Bak eski stiller zaman iyidir arkadaşlar. Yeni stil yavaş gideceğiz. Onu düşüneceğiz falan filan. Vallahi yalan dolan ya. Gerçekten yalan dolan. Bu ne? Ne aldık biz? Kırbaç mı aldık? Hoppa. Bu neymiş ya? Çok kasıyor ya. Aha. Gülle geliyor. O tarafa doğru gideceğiz herhalde. Şurayı da alalım. Evet, teşekkür ederim. Şu da geçsin, ondan sonra bunun ama aşağı aşağı görmeniz lazım. Üf. Gerçekten kasmaya başladı. Roblox'ta da bu kadar kasmazsın ya. Haydi. Hoppa. Allah Allah. Neyse ben bu biraz kapatayım. Telefon kendine gelsin, sonra gene açacağım videoyu, yapacak bir şey yok. Kaçıncı denememde geçtiğimi sakın sormayın. Tamam mı? Hiç söylemeyeceğim yani. Yok. Geçtim mi geçtim. Abo bu ne? Buna görünmeden. Eyvah eyvah. Kardeşim ben bırak beni. Bırak beni. Bırak beni, ben gideyim. Allah'ını seversen karışma bana. Oğlum. Oğlum. Bak. Oğlum öleceğim lan. Öleceğim lan. Bırak beni, ben gideyim lan. Heh, tamam. Güzel. Hoppa. Bundan da sıyrıldık. Bundan sıyrılamadık işte, neden acaba? Hayır istemiyorum. Neden ben basmadan sıçradın acaba? Neyse gidiyoruz. Aa, ben basmadan sıçrıyor namussuz.
Bak. Yok, şeye gidince, hızlı gidince zıplıyor basmadan. Basmadan zıplamaya basıyor. O yüzden düşüyoruz arkadaşlar. Mesela böyle yavaş yavaş gidince zıplama da yok. O yüzden hoppa. Arkadaşlar benden uzak durur musun lütfen? Gel. Evet, böyle bir tane vuruyorsunuz. Geri atıyorsunuz onu. Hadi be. Vay be. Hadi buyur. Hoppa. Böyle giderse ölürüz arkadaşlar. İlk vuruşu bizim yapıp gerisini getirmemiz lazım ama. Oh! Oh! Beni bekle lan. Al işte, hadi buyur. İstemem. Bu da bizim gibi yeni başlamış arkadaşlar. <laughs> Bu ne lan bu? Hiç zaten adamın umrunda değil ya. Vurmadı bile ya. Senin için ben vurayım, dur. Şu paraları toplayalım, bizim ihtiyacımız var. Hoppa. Hoppa Gangnam Style. İstemiyorum. Hoppa Gangnam Style. Üt, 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 üt. Bak gene bastı. Gene zıplamaya bastı ya. Hoppa Gangnam Style. Dürü, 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 dürü. Olmadı ya, olmadı ya. Kasmaya başladı yine. E bu niye böyle yavaş? Ulan baktı ki oynamayı bilmiyoruz. Arkadaşlar hoppa, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet. Şöyle bir yukarı doğru götürelim. Anam ne kadar tipsiziz lan. O tipsiz değil miyiz ya? Baksana şu tipimize. E. Ben neden düştüm yere acaba? Hem tipsiz hem şanssızız ya. Teşekkür ederim. Security training bu neymiş? Oh, ne oldu? <gasps> Ulan bu ne hız böyle? Manyak mı ulan bu? Al işte gene osurdu. Ya bıktım sizden be kardeşim. Yalnız bunda bir gariplik var canlar. Neden böyle? Ha Sude. Nereye gidiyorsun Sude?
Ne diyor? Ne dedi, ne dedi? Sude, kafa göz dalarım sana. Of. La atlama yerinde. Ne diyor? Ya ne dediğini görmüyorum ki. Neyse. Yok arkadaş ya, bir şeylik oluyor ama ne oluyor bilmiyorum. Aha. Yok. Ben bir inanmayacaksınız ama yeni başlayan bir insan Sude'yi şu anda geçmiş durumda. O kadar çok hızlandırdım ki kendimi. Evet, buradan böyle geçiyoruz. Hoppa. Gerçekten arkadaşlar. Aa. Merhaba Öznur. Sude geçemedi. Öznur. Neredesin diyor. Kız nasıl tarif etsin sana? Çılgın kız. Neden açamıyoruz? Biz de böyle bir deneriz. Ha ha ha. Ne? Ya kim osurdu gene ya? Vay arkadaş, yeni başlayan birisi. Ee, nereye gideceğiz buradan? Pisliksin ya. Neyse.
Ne diyor burada? Merdiven yeniden doğuyor. Doğsun. Arkadaşım. Anlamadım ki ne yapacağız. Kapat kapat kapat. Evet, kafayı yemeye başladı. Bunu buraya koyalım. Biraz daha kapatayım videoyu. Telefon yine kendinden gitti. Arkadaşlar orayı da geçtim. Merdiveni tutup orada bir yere koymamız gerekiyordu. Aslında size göstereyim ya bir dakika. E, heh. Bakın. Merdiveni buraya koyduk. Gördünüz mü? İçeride bir merdiven vardı. Onu getirdim buraya koydum. Buradan içeri girdim şöyle. Hop. Şimdi buradan da böyle. Şimdi kasmasın diye neyse kasmaya başlayınca kapatırım. Arkadaşlar videoyu çektiğim zaman çok fazla kasma yapıyor. O yüzden kapatıyorum açıkçası. Yoksa sürekli açık tutarım. Neden tutmayayım ki? Şimdilik yine kapatacağım video çekmeyi. Çünkü yine kasmaya başladı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Buraları da geçtik böyle. Hop. Şimdi karşıya gideceğiz. Hadi bakalım. Ya burayı size izletmem lazım. O yüzden kassa da açtım açıkçası. Bakın. Çok güzel bir yer bura. Hop lazerlerden geçiyoruz. Şu an aşırı derecede kasıyor. Evet gördünüz zaten. Kastığı için atlayamıyorum bile. Ama size göstermek istedim. Hop. Şimdi şurayı da şöyle geçelim. Ya mesela denk getiremiyorum, anladınız mı? Kapatayım, şurayı geçeyim, bir daha açarım. Şunu bir açayım bakayım o neymiş. Hayda. Ne yapıyorsun arkadaşım? Bana neden saldırıyorsun ya? Al işte hadi buyur. Evet görüyorsun. Bak durdu. Neden durdum ben? Gerçekten bilmiyorum. Yemek boka. Öldürme beni geri şey. Neden ben birinci görüntüye geçtim ki?
Acaba nereye gideceğiz? Açmak için geriyi yen. Oo. Şimdi anladım. Tamam. Evet. Gerçekten. E, gericim. Beni kovalamaya benzemiyor değil mi? Şimdi sen görürsün. Bırak şunu. Kaç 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 kaç. Sen şimdi görürsün geri. Seni perişan edeceğim geri. Şöyle bir kaçalım. Neden ateş etmiyorsun acaba? Hadi bir tane daha. Oh, sonunda ya. Neyse, yendiğime göre videoyu biraz kapatabilirim. Telefon kendine gelsin arkadaşlar. Burayı izlemeniz lazım bence. Kasıyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle saklandım bundan. Sanırım ilk sağdaki ya da soldaki roketlerini vuruyoruz. Ondan sonra çok kasıyor ya. Yeni böyle açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım alabilecek miyiz? Biraz daha kasma gitti şu anda. Evet, öldük.
Mücadele tamamlandı. Huh, arkadaşlar bence iyi diye zannediyorum. Çünkü ilk defa Roblox oynadım. O yüzden bence gayet başarılı. Ee, umarım beğenirsiniz ve beğeni atarsınız. Bundan sonra elimden geldiğince Roblox oynamaya devam edeceğim. Eğer beğen, beğenirseniz Roblox'tan sürekli devam ederiz bence. Bana görüşlerinizi yorumlarda bildirin. Kendinize iyi bakın.